Sevgili izleyenler, bu videoda sizlere Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in sembol anıtı olan Taksim anıtındaki iki gizemli generalin öyküsünden bahsedeceğim. Bilindiği üzere Taksim anıtı Atatürk'ün bizatihi kendi emri ve koordinası ile Kurtuluş Savaşı zaferi ve Cumhuriyeti sembolize etmesi için yaptırılmıştır. Ve Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyeti sembolize eden en görkemli anıttır. Şimdi bu anıttaki bizim topraklara ait olmayan iki generalin, iki gizemli generalin öyküsüne geçmeden önce öncelikle anıtın kendisiyle ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Kurtuluş Savaşı zaferle taçlandırılıp Cumhuriyet ilan edilince yeni yönetim hem Kurtuluş Savaşı'nı hem de Cumhuriyeti sembolize edecek bazı anıtlar yaptırmak istemiştir. Bunlarla ilgili olarak bunların birçoğuna İtalyan heykeltıraş Pietro Canonica ile anlaşılmıştır. Taksim anıtı da, Taksim Cumhuriyet anıtı da yine aynı heykeltıraşa Pietro Canonica'ya yaptırılmıştır. E, Taksim anıtının e, iki cephesi, yani iki ana cephesi vardır. Bir cephesinde Kurtuluş Savaşı, diğer cephesinde ise Cumhuriyet sembolize edilmiştir. Diğer iki kenarlarda ise sancak ve bayrak tutan e, iki asker vardır. Kurtuluş Savaşı'nı sembolize eden e, ala, bölümde, e, yakada diyelim, e, Atatürk Anadolu halkıyla birlikte Kurtuluş Savaşı mücadelesini vermesi sembolize edilmiştir. Diğer ana cephede ise Atatürk öncülüğünde bu zaferden sonra Anadolu halkının Cumhuriyete geçişi sembolize edilmiştir. Bu yakada Mustafa Kemal takım elbiseli bir şekilde önde, sağ tarafında yine sivil kıyafetlerle İsmet İnönü, sol yanında ise askeri üniforma ile Mareşal Fevzi Çakmak vardır. Buraya kadar her şey normal. Bu, bu yakada, yani Cumhuriyet'in sembolize edildiği bu yakada, e, anıtın bu yakasında Atatürk'ün hemen arkasında e, Mihail Vasilyeviç Frunze isminde bir Rus generali ve onun hemen solunda ise yine Kliment Voroşolov adındaki diğer bir Rus generali görüyoruz. Şimdi e, ne olmuş da, nasıl olmuş da Kurtuluş Savaşı'nı ve Cumhuriyeti sembolize eden en önemli anıtta Atatürk'ün hemen ardında bu iki general yer almışlar. Bunun sebebi nedir? Gerçekten ilginç bir soru olarak bu soruyu irdeleyeceğiz. Ama önce e, e, bu iki generalle ilgili birkaç söz edelim. Mihail Vasilyeviç, e, Bolşevik devrimin en önemli aktörlerinden bir tanesidir.
E, Lenin birçok önemli görevi ona vermiştir. Hatta birçok isyanın bastırılmasında e, komuta, komutandır. E, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı e, süreçte e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin e, Birliği'nin hatta bizatihi Lenin'in emriyle Vasilyeviç bin dokuz yüz yirmi bir e, sonlarında Ankara'ya gelmiş. Atatürk'le görüşmüş, Atatürk'le görüşmüş. Atatürk'le Batı cephesini gezmiş, e, Batı cephesinde birlikleri gezmiş, cepheyi gezmiştir. Yaklaşık bir yıl kadar Ankara'da kaldıktan sonra bir dizi de e, mutabakat metni imzalayarak ülkemizden ayrılmıştır. E, onun ülkemizden ayrıldığı günlerde yine savaşa katkı vermesi, taktik ve stratejik açıdan savaşa katkı vermesi için bu sefer de e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği e, Kliment Voroshilov'u Ankara'ya göndermiştir. E, Kurtuluş Savaşı zaferle taçlandırılıp da zaferle taçlandırılıp da e, ondan sonra Cumhuriyet'e geçildikten sonra e, onun sembol anıtları yapılıyorken Atatürk'ün bizatihi kendisi tarafından emredilmiş ve koordine edilmiş Taksim Anıtı'nda bu iki generali görüyoruz. Atatürk'ün hemen sol arkasında yer alıyorlar her ikisi de. Bu e, Kurtuluş Savaşı'nda e, Rusların oynadığı, e, Rusların e, bize sağladığı katkıyı, bize sağladığı gerek maddi gerek manevi katkıyı sembolize etmesi açısından çok önemlidir. Anıtın da bizatihi Atatürk tarafından koordine edilip yaptırılmış olması çok önemlidir. Bu bir vefa örneğidir. Ee, az bilinen bir durumdur. İlginç bulacağınızı ümit ediyorum. Gerçekten ilginç değil mi?